Herkese selamlar kanalımızı izleyen izleyiciler. Bugün de yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Siz de kanalımızdaki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim düğmelerini açmayı unutmayın ki en yeni videolardan haberdar olasınız. Sizler için bugün de göz okşayan iki güzel çift Elçin Sangu ve Barış Arduç'un en özel görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler, hoşça kalın.